Herkese merhaba. Bir Aile Yemeği Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sarma beyti yapacağız. Bunun için gerekli olan ilk malzemelerimiz 500 gram kıymamız. Kıymamızın içerisine bir adet yumurtamızı, ince ince kıyılmış yarım kapya biberimizi, rendelenmiş, suyu sıkılmış bir adet soğanımızı, 2 yemek kaşığı galeta unumuzu, baharatlarımız, birer tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı kimyon, karabiber, kekik, nane ve kırmızı pul biber ekliyoruz. Eklediğimiz bu malzemelerden sonra yoğurma işlemine başlıyoruz. Kıymamızı güzelce yoğurduktan sonra tahta şişimizi alıyoruz. Bu şekilde belli bir parça alıyoruz. Yani biraz böyle avucumuzu kavrayacak şekilde. Bunu güzelce şöyle bir top haline getirelim. Şu şekilde. Ahşap çubuğumuzu içerisine sokuyoruz. Elimiz birazcık nemli olursa daha kolay şekil verirsiniz. Bu şekilde şeklini veriyoruz. Yukarıdan ve aşağıdan birazcık boşluk bırakacağız. Pişirirken bize yardımcı olacak. Bu şekilde hazırlıyoruz. Aynı işlemi kıymamızın kalan harcının devamını da uyguluyoruz. Hazırladığımız şişlerimizi 1 saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Sarma beytimizin şişlerinin pişirme aşamasındayız. Bu aşamada döküm tava kullandım. Tavamı iyice kızdıracağım. Kızdırdıktan sonra da şişlerimi temas etmeyecek şekilde üzerine dizeceğim ve döndürerek pişmelerini sağlayacağım. Tavamdan hafif hafif dumanlar çıkmaya başladı. Bu şekilde şişlerimi koyuyorum. Yavaş yavaş çevirerek pişireceğim. Gördüğünüz gibi döküm tavamızdan dumanlar çıkmaya başladı. Bu konuda kesinlikle endişe etmenizi istemiyorum. Tamamen şişimizden dökülen yağlardan oluşmaktadır. Bu şekilde siz çevirerek pişirmeye devam edin. Şişlerimiz yan tarafta hızlıca pişerken biz de şimdi bir domates sosu hazırlayacağız. Bunun için ilk önce tavamızın içerisine sıvı yağımızı döküyoruz. 3-4 diş sarımsak rendeliyoruz. Kavrulan sarımsaklarımızın üzerine 2 adet kabuğu soyulmuş, küp küp doğranmış domates ekliyoruz.
Domateslerimizin üzerine bir tatlı kaşığı tuz, çok az da karabiber ekliyoruz. Bir tutam kıyılmış maydanoz ekliyoruz. Hazırladığımız sosumuzu mutfak robotundan geçiriyoruz. Pürüzsüz bir kıvam elde ediyoruz. Domates sosumuz da artık hazır. Şimdi sunum aşamasına geçebiliriz. Sarma beyti kebabımız artık hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir aile yemeği yap izlediğiniz için teşekkür eder. Bol bereketli sofralarınızın olması dileğiyle.